Sadece çıkartıp aç şu makineleri Hasan. Kül havuzu e, yirmi yedi ve yirmi sekiz günlük betonların kürlenmesinde on sekiz ve yirmi iki derece ısı sıcaklığında kürlenmesi gerekmektedir. Bu kürlemeyi, bu ısı sıcaklığını Aselsan'ın sisteminde de, bakanlığın, Çevre Şehircilik Bakanlığı sisteminde de takip edilmektedir. Ayrıyetten bu küplerin içerisinde çip de olduğundan dolayı kürlemede midir, değil midir, kırım günü gelip gelmediğidir. Bunlar da zaten bakanlığın vermiş olduğu sistem çerçevesinde biz yürütebiliyoruz bunu. Otomatik presede zaten. Direkt startı veriyoruz, kırımını gerçekleştiriyoruz. Depremden önce e, vatandaş sadece dairesini alıyordu, bilmiyordu. Depremden sonra dairesi sağlam mı değil mi artık insanlar bunu araştırmaya başladı. Depremden önce biz rutin gene işimizi yapıyorduk. Üretilen binalarla ilgili. Hala da aynı şekilde mevcut üretilen binalarla ilgili laboratuvar deneylerini yapıyoruz. Ama aşırı talep olarak mevcut binalarda binamız sağlam mı değil mi diye vatandaş bilinçsiz bir şekilde her tarafa saldırmış durumda. Şimdi bina depreme dayanıklı olup olmadığını öncelikle e, yapı denetim sistemine dahil mi değil mi ona bakıyoruz. Yapı denetim sistemine dahilse zaten testleri yapılmış bir bina oluyor. Eğer yapı denetime tabi değilse bunda kapsamlı bir performans analizi ihtiyacı oluyor. Biz burada laboratuvar hizmeti veriyoruz. Kapsamlı bir performans analizini yapacak olan binanın statikçisi olur.
Yani projesi de olur. Bizden talep eder. İşte der ki her katından karotonu almamızı ister, röntgen çekmemizi ister, demirlerinin detaylarını ister, beton basınç dayanımını ister. Biz buna göre verilerini üretiriz. Dolayısıyla bizim vermiş olduğumuz verilere dayanarak binanın taşıyıcısı sağlam mı değil mi bir yandan statikçi programa mevcut deprem performansını ortaya çıkartmış olur. Bu hususta güçlendirme eğer uygunsa güçlendirme projesi hazırlanır, güçlendirme yapılır. Eğer uygun değilse binanın tahliyesi ve yıkımı istenir. Yani bu tarz durumlarda e, vatandaşın doğru doğru yoldan gidilmesi gerekmektedir. Bunda mesela insanlar karotla binaya hasar verdiğini düşünüyor. Ama karot hasar vermiyor doğru bir şekilde, mevzuatına uygun bir şekilde alındıktan sonra. Laboratuvar kısmı uzun sürmüyor. En fazla bir hafta on gün kadar binanın durumuna göre bir hafta on gün süre içerisinde net, neticeleniyor. Bina dayanıklı olup olmadığı ile ilgili de öncelikle bakılması gereken en önemli unsur binada dezenformasyon, yani dediğimiz çatlama var mıdır? Ee, işte veya kesilme, kırılma gibi bir durumlar var mıdır? Bunlara da bakılması gerekmektedir. Buna göre zaten hani buna göre performans talebinde bulunması gerekmektedir. Yani bizim yaptığımız işleyiş olarak da laboratuvarın, yani buradaki en önemli unsur laboratuvar zaten. Laboratuvarın deneylerini alıp hani düzgün bir şekilde deneylerini yapması gerekmektedir. Hani numunelerini alıp.
Bina yapım aşamasında e, yaş numuneler alıyoruz ve buna e, buna e, çip koyuyoruz. Bu çip içerisinde bina kimlik numarası, yapı denetimi, e, beton e, beton sınıfı ve e, ilgili beton santrali bilgileri yer alıyor.
Neredeydi gene? Şuraya yazıyoruz. Evet. Bu şekilde.